Ve gelelim Amerikan seçimlerine. Oy verme işleminin bitmesinin ardından üç gün geçti. Seçimi kim kazandı hala belli değil. Sokaklar hala gergin. Oy sayım tartışması da yine gündemde. Trump diyor ki sayımı durdurun. Biden ona göre daha sakin. O da diyor ki her oy sayılsın. Dolayısıyla bunu neden söylediği de çok kısa bir süre önce ortaya çıktı aslında Biden'ın. Ayrıntılarını anlatayım. Neden böyle oldu? Yani sayım niye bu kadar uzun sürdü? Aslında şöyle diyebiliriz. Demokratların çoğu, demokratların oy verenlerin çoğu postayla oy kullandı. Trump seçmeni sandığa bizzat gitti. Bu nedenle önce Trump oyları sayıldı. Tabii ibre yavaş yavaş demokrat adaya döndü. Çünkü posta oyları sonradan sayıldı. Biden gün içinde on altı delegeli Georgia'da öne geçti. Şansını arttırdı yorumları yapıldı. yirmi delegeli Pennsylvania'da e, ana haberden hemen önce e, Trump'tan Biden'a geçti ve aradaki uçurum derinleşti desek yeri. İlk gün Trump önde gibiydi ama şu andaki tabloya göre Biden üç yüz delegeyi bile aşabilir. Rakamlar böyle iki yüz altmış dörde iki yüz on dört. E, kesinleştiği zaman zaten aktaracağız ama özetle şunu söyleyebiliriz. Amerika'nın başkanı değişmek üzere.
Oy verme işlemi otuz altı saat önce bitmesine rağmen seçim sonucu açıklanmıyor. Amerikan demokrasisi büyük bir sınav veriyor. Seçimi önde götüren Demokrat aday Joe Biden, Trump'ın güçlü olduğu iki eyalette daha öne geçti. Özellikle Biden'ın Pensilvanya'da yaptığı atak onu başkanlığa iyice yaklaştırdı.
We have no doubt that when the count is finished, Senator Harris and I will be declared the winners.
Oy sayımının durdurulmasını isteyen Trump ise bir kez daha seçime hile karıştırıldığını savundu.
Trying to steal an election. They're trying to rig an election.
Trump'ın oğlu Donald Trump Junior da babasının destekçileriyle buluştu, oy sayımının durdurulması için çağrı yaptı.
Americans need to know that this is not a banana republic.
Adaylar arasındaki çekişme ve gerginlik sokaklara da sıçradı. Hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat seçmen gece gündüz eylem yapıyor. Trump'ı destekleyenler seçim merkezlerinin önünde toplanıp sayımın durmasını talep ediyor. Bazılarının omuzlarındaki uzun namlulu silahlar da dikkatlerden kaçmıyor. Biden destekçileri ise seçimin sonuçlanmasını istiyor. Bu arada da sık sık polisle çatışıyor.